Evet sevgili dostlar, Porland Atölye'de yemekler yapmaya devam ediyoruz. Biraz daha sizi eskiye götüreceğim ve tarifimi de o dille vereceğim. Has koyun budundan ceviz büyüklüğünde doğrana. Soğanlar küçük küçük elde çentüle. Dört baş minik soğan soyula. Kayısı meyvesi, erük, sade yağ yok maalesef, tereyağı, sirke, sarımsak ve bir tutam tarçın. Bu ürünlerle size güzel bir saray yemeği yapacağım. Evet efendim, şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yine benim sevdiğim yemeklerden. Şimdi eskiden saray mutfağı ve halk mutfağı vardı. Doğal olarak saraya ulaşan ürünler Anadolu'ya ulaşmakta zorlanıyordu. Ya da ulaşım problemi olduğu için bazı baharatlar maalesef Anadolu'ya geçmiyordu. O yüzden saray mutfağı ve halk mutfağımız bizim biraz daha farklıdır. Tabii ki İpek Yolu üzerinde olan illerimiz bu anlamda daha şanslı. Daha önceki bölümlerde yapmış olduğumuz yemeklerde az malzemeyle lezzetli yemekler yaparken şimdi de biraz daha bereketli malzemelerle harika bir yemek yapacağız. Efendim öncelikle hemen tereyağımı atıyorum. Tereyağımı attıktan sonra etlerimi atacağım ve ürünü kavuracağım. Etimi kavuracağım. Daha sonra soğanı ilave edeceğim. Soğanları ve eti kavurduktan sonra suyunu verip yemeğimizi sıralamasıyla yaparak sizlere harika bir yemek hazırlayacağım. Şimdi hemen soğanlarımı atıyorum. Bol soğan dediğim gibi. Yani yaklaşık burada 1,5 büyük baş soğan var. Burada da etlerim var. Hemen etlerimi de atıyorum. Hepsini beraber kavuracağım. Arpacık soğanlarımı da atıyorum. 4 dişte, evet şöyle gösteriyorum. 4 dişte sarımsağım olacak ve iyice kavuracağım. Bu arada biraz da size saray mutfağından bahsetmek isterim. Saray mutfağında genelde çok ilginç bir bilgi söyleyeyim. Mesela kuzular özellikle İstanbul'da yapılacağı yemeğe göre bölgeden seçilirdi. Şöyle bir örnek vermek isterim size. Mesela külbastı ya da ızgara yapılacak yemekler Boğaz'ın deniz gören yakasında otlamış kuzulardan yapılırdı.
Yahniler diğer deniz görmeyen, yani daha böyle Kocaeli, Gebze tarafı. Bunun sebebi şu, deniz gören taraftaki ızgara et yapılmasının sebebi rüzgarla beraber gelen deniz suları otlara bulaşırdı. Kuzular onu yediği için etleri biraz daha tuzlu ve mayhoş olurdu. Tabii ki biraz da sert olurdu ama günümüzde de biliyorsunuz hemen eti biz pişirdikten sonra bir tutam tuz atıp tüketebiliyoruz. Diğer tarafından yahni yapılmasının sebebi o tarafta da kekik fazlaydı ve tuz oranı biraz daha azdı ve daha yumuşak etler vardı. Oradakilerden de ızgara etler daha lezzetli olurdu. Diğer tarafta otlayan kuzulardan da mis gibi kekik kokulu kuzular yetişirdi. Bu yüzden satın alma yapılırken buna bile dikkat edilirdi. Görüyorsunuz gastronomide ya da yemekte ürünün ne kadar değerli olduğu günümüzde de öyle. Yani ben her zaman söylüyorum, eğer iyi bir ürün yoksa, iyi bir reçete yoksa sizin ne kadar iyi bir şef olduğunuzun hiçbir anlamı yok. Evet, şimdi yavaş yavaş etimi kavuruyorum. Evet, ben kavurdukça bu soğanlar eriyecek. Ne demiştik? Soğanlarımızın daha hızlı ölmesi için hemen tuzumu atıyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı tuz atıyorum. Yine bir çay kaşığı kadar şeker atacağım. Bu kez hem etlerim hem soğanlarım karamelize olacak. Evet, özellikle Anadolu'da ve sarayda yemekler biliyorsunuz. Bizim yemeklerimizin uzun sürede ve demlenerek pişmesi gerçekten lezzetine de lezzet katıyor. Bu soğanların hepsi eriyecek ve gördüğünüz gibi tane tane etler ve meyveler kalacak. Meyveleri en son atacağız. Şimdi tarçınımı atıyorum. Bir tane böyle kabuk tarçın dediğimiz tarçınımı atıyorum. Birazcık karabiberimi atıyorum. Şimdi suyla beraber sirke. Bu tüyoyu size vermek isterim. Yapmış olduğunuz et yemeklerinde yaklaşık böyle, yani şu yemeğe mesela 2 çay kaşığı sirke yeterli. Büyük bir tencerede yapıyorsak bir kaşık sirke koyarsanız etleriniz hem yumuşak hem de harika bir aroma verecek. Evet. Soğanlarımı kavurdum. Efendim, sirkemi koyuyorum. Suyunu vermeden önce biraz etin ve soğanın suyunun çekilmesini bekleyeceğim. Biraz zahmetli ama gerçekten bittiğinde yemesi ve kokusu inanılmaz olan bir yemek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi Kapağını kapattım. Etlerim ve soğanın suyu çekince hemen suyumu vereceğim. Yani ikinci suyumu, sade suyumu vereceğim. Etlerimi pişirip yaklaşık son 10 dakika kala meyvelerimi koyacağım. Demlenecek ve harika bir yemek ortaya çıkacak, kuru meyveli. Evet efendim. Soğanlarımızın suyu ve etimizin suyunu bakalım çekmiş mi? Hemen tutacaklarla kaptım. Vallahi çekmiş, çok az kalmış. Gördüğünüz gibi. Evet, suyunu çekmiş. Şimdi efendim yaklaşık büyük su bardağımızda şöyle bir su bardağı suyumu koyuyorum. Etlerimiz yumuşadı. Şimdi sırasıyla eriklerimi atıyorum. Kayısılarımı atıyorum. Tarçınımı koydum, eriklerimi koydum, kayısımı koydum. Şimdi böyle hafifçe karıştırıyorum. Evet, biliyorsunuz kuzu eti çok çabuk pişen bir ürün. Şimdi bizde bir tane terim vardır, böyle yağ binme diye bir şey vardır. Bu ne demektir? Aslında çektirme de denir. Şimdi yemeğin kapağını kapatacağım, altını kısacağım. Yemek suyunu tamamen böyle yağı görünene kadar çektiğinde yemeğimiz hazır demek. Şimdi kapağını kapatıyorum ve kendisini kapağını kapatıyorum ve kendisini dinlenmeye bırakıyorum. Biraz da yemekler dinlensin. Efendim mis gibi kokular geliyor. Tarçınlar, erik kokuları, kayısı kokuları. Terkibi çeşidiye de benzeyen bir yemektir. Ama daha önce de söylediğim gibi saray mutfağında bu tür meyveli yemekler çok var. Evet, şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi yemeğimiz yağ binmiş. Hafif de karamelize olmuş soğanlarımız. Şimdi efendim altını kapatıyorum müsaadenizle. Evet, biliyorsunuz bizim yemeklerimiz uzun zamanda pişen yemekler. Cookland serisiyle güzel bir tarihi yemek denedik. Şimdi tabii ki bu tür yemeklerde uzun süre piştiğinde ürün tencerelerle temasta da uzun süre kalıyor. Bu pişirme ürünü Cookland serisi gerçekten sağlıklı ve iletkenliği de çok iyi. Gördüğünüz gibi tarihi bir yemeği de çok harika bir şekilde yaptık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi ilk önce yapacağım şey tabii ki yenmeyen ürün. Biliyorsunuz ben bunu her zaman söylüyorum. Tarçın kabuğumu şöyle kenara alıyorum. Meyveli kuzu yahnimiz. Of diyorum. Bakın.
Gerçekten inanılmaz. O görmüş olduğunuz 1,5 baş soğan yok oldu. Tam bir paylaşım yemeği. Zaten siz de biliyorsunuz böyle tencerenin yemeğin en lezzetli yeri tencerenin dibi derler. Şöyle eriklerinden de koyayım. Gördüğünüz gibi o büyük kase soğan hem bu terletme tekniğiyle hem suyunu da çektirdik. Neredeyse yok oldu. Mis gibi de kokuyor. Evet, şöyle biraz da kayısılarım, eriklerim ön plana çıksın. Şimdi bu tür yemeklerde kokulu baharatlar, taze baharatlar gerçekten çok yakışıyor. Ben hemen böyle bir yaprakta şuradan bir fesleğen koyacağım. Reyhan da olabilir. Bu tür yemeklere gerçekten bu taze baharatlar gerçekten çok yakışıyor. Efendim, harika bir meyveli kuzu yahni yaptık. Tenceremizde bunun hakkını verdi. Meyveli kuzu yahni servise hazır. Bir sonraki yemekte görüşürüz.